Bütün PlayStation severler merhaba. Hepimizin dört gözle beklediği o güne çok az kaldı. Öncesinde gelin hep birlikte Türkiye için ilk resmi PlayStation dört kutu açılımını birlikte gerçekleştirelim. Fakat kutu açılımına geçmeden önce bir kutumuza bakalım isterseniz. Gördüğünüz üzere ön tarafta PlayStation dördün görseli var. Yan tarafına baktığımızda içindekileri görüyoruz. Arka tarafa geldiğimizde ise çıkacak olan oyunlarımızı, aksesuarları ve PlayStation Vita ile ikinci ekran kullanımına dair görsellerimizi de görmekteyiz. Daha önceki PlayStation kutularına baktığımızda en göze çarpan öz-, önemli özellik ise üst tarafındaki taşıma aparatı. Gelin şimdi kutuyu hep beraber açalım. Gördüğünüz gibi PlayStation dört kutunun içerisinde ayrı bir saklama kutusuyla geliyor. Açtığımız zaman içerisinde koruma parçacıklarının arkasında PlayStation dört sistemi ve DualShock dört ve kullanım kılavuzu ilk göze çarpan içerik. Şimdi DualShock dördümüze bakalım. DualShock dört ayrı bir torbayla geliyor. Gördüğünüz üzere tuşlar ve analog kısımlar koruma altında. İlk göze çarpan dokunmatik yüzeyi ve Share tuşu, Options tuşu. Daha sonra basılı materyalleri görüyoruz. Bunların içerisinde de Türkçe kullanım kılavuzunu bulabileceksiniz. Daha sonra bu kutucuğun içerisine baktığımızda bir adet güç kablosu, DualShock dört sistemimizde takabildiğimiz bir kulaklık, oyun içerisinde arkadaşlarımızla konuşmamıza imkan sağlayan, şu şekilde takabiliyoruz DualShock'umuza. Bir adet H D M I kablosu, PlayStation dördün yüksek çözünürlüklü oyun kalitesini en iyi şekilde elde edebilmek için. Ve bir adet micro U S B kablomuz var. Bildiğiniz üzere DualShock dörtte de DualShock üçte olduğu gibi pile ihtiyacınız yok. Dolayısıyla bu micro U S B kabloyla DualShock dördünüzü şarj edebiliyorsunuz. Ve en beklediğimiz yer işte PlayStation dört sistemi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi jet siyah renginde mükemmel bir tasarıma sahip PlayStation dört.
Türkiye çıkışına çok az kaldı arkadaşlar. on üç Aralık iki bin on üçte PlayStation dört sizlerle. Bizle ilgili daha fazla bilgi almak için bizi PlayStation Türkiye Facebook ve Twitter sayfalarında takip edebilirsiniz.